Ahmet abi, dördüncü kitabın hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ne hissediyorsun? Dördüncü kitabını eline almak nasıl bir duygu?
Daha önce size bir şey söylemiştim ben. Bu kitap için çok uğraştım. Ölmeden önce inşallah yazılıp e, piyasaya çıktığını görürüm diye size söylemiştim. O, bu yüzden çok mutluyum.
Ee, bu kitapta, bu kitabında neler anlattın? Bir bakıma Taraklı Ansiklopedisi diyebilir miyiz?
E, daha evet, e, daha önce Taraklı Ağzı diye bir kitap yazmıştık. Fakat e, kitap çıktıktan sonra bazı eleştiri aldık okurlardan. Hani e, kitaba şunu da yazsaydım, bunu da yazsaydım daha iyi olurdu diye. E, bu nedenle ben de bu kitabı yeniden bir daha yazma ihtiyacı hissettim. E, bu korona davası da evde de rahat iki sene hemen hemen dışarıya çıkmama durumu da oldu. O yüzden iyi bir çalışma oldu. Herhalde e, isteyenler Taraklı için bu kitabın içinde ne varsa merak ettikleri her konuyu bulabilir. Öyle tahmin ediyorum.
Ee, yani kim ne istiyorsa Taraklı ile ilgili merak ediyorsa bulabilir mi bu kitapta?
Evet, evet inşallah.
Onun için çalıştın.
Evet, onun için çalıştım.
Sana kimler yardımcı oldu? Başta Kenan Hoca olmak üzere onları da hatırlayalım.
Başta e, Taraklı hemen hemen herkes yardımcı olmaya çalıştı. Özellikle Alaaddin Yılmaz'dan, İzzettin'den, e, Ankara'da bir polis e, kardeşimiz var, Ufuk, Ufuk Şen diye. O ara ara bu telefon şeylerini atarak bazı konularda e, Taraklı dışında olan insanları bu konuya ortak ederek e, bazı bilgileri telefonun atılmasını sağladı. Çok yardımcı oldular.
Onun dışında Kenan Hoca.
E, tabii e, Kenan e, daha sonra devreye girdi. Ben e, bu kitabı yazarken, e, bilgileri yazarken hep el elle yazdım. Bilgisayar kullanmadan. E, yeni bilgiler geldikçe altına eklemesi çok zor olduğu için yeniden bir daha yazdım, bir daha yazdım. E, biraz karmaşık e, konular dağınık oldu. E, konuların toplanması işini e, sağ olsun e, çok sevdiğim bir arkadaşım vardı, rahmetli oldu. E, Sabri Ok benim öğretmen okulundan sınıf arkadaşım. Ölene kadar da hep yan, yanımda olan arkadaşımdı. Onun oğlu. Onların ben öğretmenliğini de yaptım. E, diğer bir oğlu daha var. Ortaokulda okurlarken Alfat'ta müzik derslerine girmiştim onların. Bana e, kendisi şu anda e, İstanbul Üniversitesi'nde Orman Fakültesi'nde profesör. E, amca dedi, ben senin bu yazdıklarını sıraya koyayım, düzene koyuvereyim. Benim de böyle bir yardımım olsun dedi. Sağ olsun hanımıyla birlikte bize çok yardımcı oldular. Ve kitabın bu şekle gelmesine sebep oldular. Bu sebep olmanın yanında ikinci şey de sizin e, şeyiniz.
Estağfurullah.
E, Kitap şeye olduk, hazır olduktan sonra da e, düzenleme işini e, editörlük görevinde siz üstlendiniz. Bu konuda şunu da hemen belirtmek isterim. Bu işler kolay işler. Zamanımızda hiçbir şey bedavaya yapılmıyor ama e, sağ olun, hiçbir ücret almadan e, bu iş, konuyu da üstlendiniz. Bu konuda size de minnettarım.
Ahmet abi, sen Sakarya, özelde de Taraklı Geyve halk oyunlarını altmış yıldır ayakta tutuyorsun.
Evet.
Ve burada da Taraklı'yı anlattın. Sana ne katkı da yapabildiysek azdır ve helal hoş olsun. Yeter ki Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Evet.
Başka kitaplarında görüşmek üzere inşallah.
İnşallah.
Biz de Sakarya olarak çok teşekkür ediyoruz sana.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.